Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Fizik bir vektörler konusuna devam ediyoruz. Bu konumuzda birim vektör ve bir vektörün uzunluğu konusuyla karşınızdayız arkadaşlar. İsterseniz hemen birim vektörle başlayalım. Nedir birim vektör? Bakın şiddeti yani büyüklüğü bir birim olan vektöre birim vektör denir arkadaşlar. Şimdi burada isterseniz biz birim vektörümüzü N, R gibi, bakın şu şekilde R gibi ve üzerine şu şekilde şapka gibi bir şey koyarak aslında bunun birim vektör olduğunu ifade etmeye çalışıyoruz. Ve burada bize söylenen şey şu. Eğer biz bir, bir vektörden bahsedersek, isterseniz de bakın bir vektör dediğim şey aslında şöyle bir şeydi. Bir burada şiddeti vardı. Buraya şiddet veya büyüklük diyebiliriz. Parantez içinde büyüklük yazalım. Bir büyüklüğü olan, onun dışında bir doğrultusu olan ve arkadaşlar bakın bir de yönü olan niceliklere biz vektörler diyoruz. Birim vektörse arkadaşlar buradaki şiddeti, büyüklüğü bir olan vektör bizim için birim vektör olacak. Zaten birim vektör, birim kareler, birim küpler, bunlardan az çok ne olduğunu, yani uzunluğunun büyüklüğünün bir olduğunu anlayabiliyoruz. Birim çember dediğimiz aslında yarıçap bir olduğunu biliyoruz. Bu da aslında vektörler için geçerli bir durum arkadaşlar. Dediğimiz gibi burada N, R, L gibi, küçük r gibi bu şekilde üzerine şapka konarak gösterilebilir. Şuradan boyutunu da çizmeye çalışacak. Bakın şu şekilde bir boyut olacak. İşte diyelim ki biz bunu N vektör olarak gösterelim, birim vektör olarak. Bizim için önemli olan kısım şu arkadaşlar. Bakın şuradaki şu mesele. Buradaki şu büyüklüğün, bu bize vektörün büyüklüğünü gösterir. Bir birim olması bizim için birim vektörü olduğu anlamına geliyor arkadaşlar. Devam edelim. Peki biz bir birim vektörü nasıl bulabiliriz? Bir vektörün kendi şiddetine bölünmesiyle bulunur arkadaşlar. Burada demiştik ki N harfiyle gösterebiliriz. Bakın A vektörümüzü biz ne yapmışız? Şiddetine bölmüşüz. Buradaki bu mutlak değer cinsinden verilen şu işte bir harf konulursa bu aslında bu vektörün şiddeti demektir. Bunu isterseniz açalım arkadaşlar. Daha net anlamaya çalışalım. Demiştik ki burada bir A vektörü varsa o zaman A vektörünün bir şiddeti vardır. Şiddeti. Daha sonrasında burada A vektörümüzün bir doğrultusu vardır ve buradaki A vektörümüzün bir yönü vardır arkadaşlar. Siz gelip de burada bakın şu ifade, yani burada mutlak değer cinsinden yazılmış ifade bize büyüklük ifade eder, yani şiddet ifade eder. Bu, bu sadece bir nedir? Şiddettir. Skaler bir sayıdır. Siz gelip buradaki bu olayı şiddete bölerseniz vektörümüzü ne olacak? Bakın şiddetler birbiriyle sadeleşecek. Burada sadece bir kalacak, yani büyüklüğü bir olacak. Doğrultu ve yönü olan ve uzunluğu büyüklüğü bir birim olan bir vektör elde edilecek. İşte bu vektöre biz ne diyoruz arkadaşlar? Birim vektör diyoruz. İsterseniz bunu bakın şekil üzerine de gösterebiliriz. Bizim burada şeklimiz olarak bir A vektörü verilmiş. Bakın yönü, doğrultusu ve şiddeti bu şekilde olan bir vektör. Biz bu vektörün birim vektörünü çizmemiz gerekirse ne yapmamız gerekir? İşte şuradan bakın başlangıç noktasından çizeceğimiz şöyle bir birim olan ve N harfiyle göstereceğimiz buradaki vektör bizim birim vektörümüzdür. Dikkat edersek buradaki vektörümüz nasıl bir vektör? Uzunluk açısından uzunluğu bir birim, yani büyüklüğü bir birim ama yönü ve doğrultusu buradaki A vektörüyle aynı yöne ve doğrultuya sahip olan, sadece büyüklüğü bir birim olan vektör demektir arkadaşlar. Birim vektör. Biz burada denklemimizi düzenlersek aslında şöyle bir ifade de bulabiliriz. Yani burada bir içler dışlar çarpımı yaparsak şu denklemi buluruz. N dediğimiz birim vektörle herhangi bir vektörün eğer biz şiddetini çarparsak bu durumda o vektörün kendisini elde etmiş oluruz arkadaşlar. Şimdi bu denklem bizim için biraz daha önemli. İsterseniz denklemimizi arka sayfamızda biraz daha inceleyelim. Yani bakın buradaki anlam şu.
Eğer sizin elinizde bir birim vektör varsa ve siz onu buradaki şu ifade aslında şiddet demektir ve bu aslında bir skaler sayı demektir arkadaşlar. Buraya skaler sayı diyelim. Yani siz birim vektörünü bir skaler sayıyla çarpıyorsanız sonunda bir vektör elde ediyorsunuz ve bu vektör A vektörü olmuş oluyor. Peki elde edilen bu vektörü aslında A vektörü dediğimiz ifade ne olması gerekiyor? Yani neye sahip? Bir şiddete sahip arkadaşlar. Bakın şiddet diyoruz. İkincisi doğrultuya sahip. Doğrultu. Üçüncüsü de yöne sahip bir vektördür bu. İşte şiddetini aslında burada şuradaki çarpım olan şu büyüklükten, şuradaki şu skaler sayı bir diğer ifadeyle şuradaki şiddetten alıyor. O zaman şiddet olarak buradaki A olacak arkadaşlar. İkincisi doğrultusuysa ne olacak? N birim vektörünün doğrultusunda olacak. Yönü ne olacak arkadaşlar? Yine yönü de buradaki N birim vektörünün yönü cinsinden olacak. İsterseniz bunu anlatmaya çalışayım. Bakın elimizde çok yakın olmuş ama bir birim vektörümüz var bu şekilde. Biz daha sonrasında ne yaptık? Bu birim vektörünü bir skaler şiddetle çarptık. İşte şuradaki çizgili sayılar olan şiddetle çarptık ve daha sonrasında ne elde etmiş olduk? İşte bu ikisinin çarpımı sonucunda şu vektörü elde etmiş olduk arkadaşlar. İsterseniz bu vektörde bakın şu şekilde A vektörü diyebiliriz arkadaşlar. Tamamdır. Olay aslında bundan ibaret. Biz bunu önemsiyoruz çünkü neden derseniz bakın arkadaşlar biz ne yaptık aslında? Bir vektörü vektör ve skaler olarak ayırabildik. Yani bir skaler çarpan ve bir vektörü değiştirebildik. Bu şekilde ayırabildik. Veya bir vektörle bir skaler çarpımı yaparak yine başka bir vektör elde edebildik. Bunlar bizim için hani şimdi siz çok basit gibi görebilirsiniz ama ilerleyen zamanlarda özellikle elektrik ve manyetizma konusunda fizik iki kısmında biz çokça vektörlerle ilgileneceğiz. Oralarda bizim bunlar işimize yarayacak. Bunları biraz dikkatli ve iyi bir şekilde öğrenin arkadaşlar. Her yerde karşınıza çıkacak diyebiliriz. Tamam mıdır? Bunu bu şekilde ifade etmiş olalım arkadaşlar. Şimdi vektörlerde birim vektörü bu şekilde tamamladık. Bir de bir vektörün uzunluğu, yani bir diğer adıyla normu, ama analitik düzlemde çalışırsa norm olarak karşınıza çıkabilir. Ama bizim asıl ilgileneceğimiz büyüklük ve şiddet kavramları olacak arkadaşlar. Eğerse bir vektörün uzunluğu diyorsa aslında büyüklüğünü soruyordur. Veya şiddet diyorsa yine büyüklüğü soruluyordur. Veya arkadaşlar bir vektörün normu diyorsa yine size bu vektörün uzunluğunu ve büyüklüğü soruluyordur. Ve gösterim olarak da eğer şu şekilde iki mutlak değer arasında bir vektör harfi alıyorsanız o vektörün şiddetini, uzunluğunu bulun demek isteniyor arkadaşlar. Diyelim ki elimizde bakın burada böyle bir vektörümüz var. Bu vektörün uzunluğu demek aslında şu demek. Şuradan şöyle çekeceksiniz bakın iki tane çizgiyi. Tamam mıdır? Şu arada kalan mesafeyi soruyor bize. Direkt sayısal olarak değerini soruyor. Şunu yaparak bakın şu şekilde yaparak aslında buradaki uzunluğu soruyor. Örneğin atıyorum kafadan mesela yirmi beş C M olsun. Direkt bize bunu soruyor. Skaler bir sayı soruyor demektir vektörün uzunluğu demek. Peki ben size şimdi soruyorum. Diyelim ki elinizde böyle bir vektör var. Bu vektörün uzunluğunu bana bulunuz dedim. Ne yaparsınız arkadaşlar? Birinci ihtimal şu, bakın bu şekilde direkt verildiğinde siz kendiniz artık geometrik bilginizi kullanarak Bu uzunluğu bulmaya çalışırsınız. Örneğin ne yapabilirsiniz? Birinci adım, siz şu şekilde kendinize bir e, dik üçgen oluşturmaya çalışırsınız. Buradaki uzunlukları, örneğin burası B birim, şurası A birim olsun. Buradan Pisagor bağıntısı kullanarak işte A kare artı B karenin karekökü buradaki uzunluğu verir. Yazalım mesela, bu birinci yöntem olarak bu şekilde bulunabilir bir vektör uzunluğu arkadaşlar. Nedir bakın, A kare artı B'nin karesi. Tabi bunların tamamının karekökü olacak şekilde bulabiliriz. Ya da ikinci ve üçüncü ihtimalle şunlar. Sinüs teoremleri var, kosinüs teoremleri var. Yine uzunlukla ve açılarla ilgili. Başka bir şey oluşturursunuz, oradaki açıları bulabilirsiniz. Oradan uzunluk ve açılardan yine buradaki uzunluğu, vektörün uzunluğunu bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar yöntemlerdir. İkincisi şu şekilde bir durum olabilir. Siz buradaki bu vektörünüzü e, koordinat sisteminize aktarabilirsiniz. Aktarmış olduğunuz bu sistem, bakın şu şekilde siz aldığınız bu vektörü başlangıç noktası orijine gelecek şekilde bu şekilde yerleştirdiniz. Bu yerleştirmiş olduğunuz şu vektör bir kere konum vektörü anlamındadır. Bakın bu konum vektördür. Ne demek konum vektörü? Başlangıcı orijinde olan vektör, koordinat sisteminde çalışıyorsanız. Ve bu bizim düzlem koordinatımızdır. Bakın X ile Y'ye koordinattır arkadaşlar. Ve konum vektörleri aslında şu şekilde gösterilir. Örneğin işte bir A harfi, yani A vektörü olsun. Bu vektörümüze biz A vektörü diyelim. A vektörü derler, eşittir der mesela A'ya B şeklinde verilir. Bakın bu ne demek? Aslında koordinat sıralı ikili şeklinde veriliyor. Bunun anlamı şudur. Buradaki başlangıcı burası sıfıra sıfır olan, bitişi de işte bize verilen şu koordinatlar, yani A'ya B olan dek, e, vektör demektir. Yani bunun adı konum vektörü, bir diğer adıyla ve yer vektörüdür. Ya da arkadaşlar siz eğer üç boyutta çalışıyorsanız, yani X, Y, Z koordinat sisteminde çalışıyorsanız, örneğin buna da B vektörü diyelim. Bu şekilde bakın size verilebilir. İşte der ki A, B, C derler. Bakın bu şekilde sıralı üçlü şeklinde verilir sizlere. Bunun anlamı da şudur. X'i A, Y'si B, Z'si C olan konum vektörü. Konum vektörü ne demek değil? Başlangıcı orijinde, bitişi de işte burada verilen vektör olan, nokta olan vektör demektir arkadaşlar. Peki diyelim ki bu şekilde verdi. Bakın biz bunu aslında nasıl elde ettik? İşte verilen herhangi bir vektörü bu şekilde aldık, taşıdık. Koordinat sisteminde daha rahat işlem yapabilmek için bu hale getirdik. Ne yapacağız? Burada yine uzunluk soruluyor bize. Bakın buradaki asıl mesele buradaki uzunluğu bulmak. Nasıl yapacağız? Bakın demek ki uzunluk şuradaki şu aradaki bize sorulan uzunluk buydu arkadaşlar. Ne yapacağım? Yine isterseniz burada bakın dik koordinat sistemi verildiyse ben yine bir üçgen oluşturabilirim. Ne demekti buradaki bu A B? Aslında şu demekti. Her defasında biz böyle koordinat sistemine yerleştirmektense eğer şu şekilde konum vektörü şeklinde veriliyorsa bize direkt burada verilenlerin karelerinin karekökü bana uzunluğu verecek. Hocam ya üç boyutlu olursa, yani x, y, z koordinat, yani bir diğer adıyla kartezyen koordinat sisteminde olursa ne yapacağız? O zaman da yine bakın B için de bunu yapalım. Yine bakın bu uzunluk demektir. Yine aynı şey. Alacaksınız A'nın karesi artı B'nin karesi artı C'nin karesinin karekökü yaparsanız bu sefer de arkadaşlar B'nin, yani eğer böyle üçlü verilirse onun da uzunluğunu bulmuş olursunuz. Yani ne demekmiş? Eğer bize bu şekilde konum vektörü cinsinden veriliyorsa verilen noktanın karelerinin toplamının karekökü bana o vektörün uzunluğunu verecek demektir arkadaşlar. Bir diğer ihtimal de şu. Karşımıza üçüncü olarak şu şekilde gelebilir. Bu sefer de bize Biliyoruz ki biz bir vektörün bir başlangıç noktası var. Burası başlangıç noktası. Bir de bitiş noktası var arkadaşlar. Bize derler ki A ve B başlangıç noktalarını veriyorum ben size. Örneğin bu bizim K vektörümüz olsun. Bu sefer de K vektörünü alalım. Diyor ki sana adam K vektörünün başlangıç noktası. Şöyle başlangıç yazalım. Atalım kafadan mesela hani A, B gibi bir şeyler diyelim ki hani bir formül oluşturalım arkadaşlar. Diyelim ki x bire y bir noktası olsun. Yani üçe beş noktası gibi bir nokta bu nokta. Sonra derler ki B, yani buradaki K noktasının bitiş noktaları da şunlar. Nedir derseniz işte x ikiye y iki noktalarıdır arkadaşlar. O zaman bu durumda verilen bu K vektörünün uzunluğunu bulunuz derse nasıl yapacaksınız? Bu da aslında biraz şey bilgisi arkadaşlar. Analitik geometri bilgisi. Nedir? Biz analitik geometri aslında şuradaki x bir ve y bir, bakın ispat olarak şu şekilde x bir ve y bir demek ne demek? x bir buradaki şu x eksenini kesen nokta demek. Bu biliyoruz ki x ekseni. Burası da y ekseni arkadaşlar. Buradaki y bir de aslında buradaki y eksenini kesen nokta demek. Şimdi geldik bitiş noktasına. Bitiş noktasındaki şu x iki noktası aslında buradaki bizim x eksenini kesen noktaya tekabül eder. Buradaki y iki de bakın şöyle çekersek arkadaşlar analitik düzlemde y noktasını, y eksenini kestiği noktayı ifade eder. Bizim için önemli olan y eksenini kesmesi veya şu bu değil. Ne? Ben bu uzunluğu bulacağım. Ne yaparım? Bakın hemen aklımıza gelen şey şu. Buradan bir şu şekilde şey çekeriz. Bir doğrultu çekeriz ve buradaki noktayı birleştirdiğimizde burada bir dik üçgen oluşur. Yine dik üçgenden Pisagor bağıntısından buradaki K'nın uzunluğunu bulabiliriz. O zaman ne gerekiyor bana? Birincisi şuradaki şu mesafe gerekiyor. İkincisi şuradaki şu mesafenin uzunluğu gerekiyor değil mi arkadaşlar? Şimdi isterseniz bunları bu şekilde bulmaya çalışalım. Anlaşılması için arkadaşlar bakın bir sayısal değer verelim. Şimdi x bir ne olsun? Diyelim ki iki olsun. Buradaki x iki ne olsun? Örneğin atıyorum kafadan sekiz olsun. Siz buradaki x bir ve x ikideki şu aradaki değeri bulmak için ne yaparsınız? Aslında sekizden ikiyi çıkarırsın altı olur. Bakın nasıl derseniz. Hocam şuradan şuraya kadar olan uzaklık sekiz birimmiş. Adam bana bunu vermiş birim. E şuradaki şu mesafede kaç birimmiş? Bak iki birimmiş. Bunun anlamı budur. E bana şu arada kalan mesafe lazım. O zaman sekizden ikiyi çıkarırım, altı birim kaldırırım. Bu şekilde hızlıca yapabilirim. O zaman bakın genel anlamda biz formül olarak yazmamız gerekirse ne yapmamız gerekiyormuş? İkinci koordinattan birinciyi çıkartacağım. Yani bitiş noktasından başlangıcı çıkartacağım. Diyorum ki o zaman x iki eksi x bir aslında şuradaki kalan mesafedir arkadaşlar. Aynı şeyi y için de düşünebilirsiniz ama uzun uzun sayısal değer vermeyeceğim. Hemen diyeceğiz ki o zaman y iki yani bitiş noktasından y bir başlangıç noktasını çıkarırsak şurada bana lazım olan arayı bulmuş olurum. Şimdi ne yapacağım? E artık hocam buradaki ben uzunluğu bulabilirim. Ne yapacağız? Pisagor bağıntısı kullanacağız. Buranın karesi artı buranın karesinin karekökü bana buradaki k'nın uzunluğunu verecek. Yapalım hemen. Diyoruz ki buradan şu şekilde. Bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Biz burada hangi koordinatla çalıştık? Düzlem yani x y koordinatına çalıştık. İsterseniz yazalım. Bakın birinci aşama bu şekilde gelir. X Y koordinatı verilir sizlere. Buradan derler ki uzunluğu bulunuz. O zaman nasıl bulacaktık? Bakın K'nın uzunluğu arkadaşlar eşit olacak neye? Buranın karesi yani x iki eksi x bir ve bunun karesi artı y iki eksi y bir ve bunun karesi ve tamamının karekökü bana burada aslında neyi verecek? Buradaki uzunluğu verecek. Hocam bu ben karekök falan tam hatırlayamadım derseniz bakın buraya ben eğer C dersem, buraya A dersem, buraya da B dersem biliyoruz ki biz C'nin karesi eşittir A'nın karesi artı B'nin karesi. Nedir bu? Pisagor bağıntısıdır arkadaşlar. İşte buradan geliyor. Şimdi ikinci bir ihtimal de şu. Her zaman size bu şekilde iki boyutlu değil de eğer kartezyen koordinat sistemi yani üç boyutlu x, y, z olacak şekilde bir denklem verilirse ve orada o şekilde koordinatlar verilirse bunu da ikinci ihtimal olarak yazalım. Bakın ikinci ihtimalde neymiş? X, Y, Z koordinatında verebilirlerse her zaman iki boyutta vermek zorunda değiller. Bu durumda da bakın size şöyle bir şey olacak. K'nın başlangıç noktası şöyle bir şey olur. İşte x bir, y bir, z bir şeklinde olur arkadaşlar. İşte K'nın bitiş noktası da şu şekilde x iki virgül y iki virgül z iki noktası olur. üç boyutlu bir sistem olur. E hocam bu zaman ne yapacağım? Burada ne yapacağız? Yine mantık aynı arkadaşlar. Bakın yine aynen bu şekilde bir vektör oluşur. Yine biz bu aralardaki değerleri bulup bunların karelerinin karekökünü almamız lazım. O zaman diyorum ki eğer böyle bir durum sorulursa bize bu sefer karekök e, buradaki uzunluğu şu şekilde bulacağız. Yine x'ten x'e çıkacağım. Bak bitişten başlangıcı yani ikiden biri eksi x bir demem lazım ve bunun karesini almam lazım. Artı y'lere geldim şimdi bakın y iki eksi y bir ve bunun karesini almam lazım. Şimdi arkadaşlar üçüncü olarak da z iki eksi z bir demem lazım ve bunun karesini almam lazım. Tamamının karekökünü aldığımda bu durumda da eğerse üç boyutta verilirse işte vektörün uzunluğunu bu şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, bakın bu şekilde sizlere üç farklı dört farklı durum karşısında çıkabilir. Her durum için nasıl vektörün uzunluğu bulacağınızı sizlere aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Şimdi birkaç tane örnek yapalım ve videomuzu tamamlayalım arkadaşlar. Birinci örneğimiz diyor ki aşağıdaki vektörlerin birim vektörü olup olmadığını bulunuz. Şimdi sorularımız birim vektörlerle ilgili sorular öncelikle. Birim vektör demek ne demekti? Uzunluğu bir birim olacak. Şimdi o zaman biz ne yapmamız lazım? Buradaki vektörlerin uzunluklarını bulmamız lazım. Eğer bir birimse birim vektördür. Eğer bir birim değilse birim vektör değildir diyeceğiz. Hemen başlayalım. Bakın buradaki veriliş nasıl bir veriliş? Hocam bunlar bize konum vektörleri şeklinde verilmiş. Ne demekti bu? Bu şekilde eğer bir sıralı ikili şeklinde veriliyorsa bunlar konum vektörü demekti. Ne yapıyorduk konum vektöründe uzunluk bulurken? Hemen burası bize x'i ifade ediyordu. Bakın burası bize y'yi ifade ediyordu. X'in karesi artı y'nin karesinin karekökü bana uzunluğu veriyordu. Hemen yapalım o zaman. Diyorum ki bakın A vektörünün uzunluğu şu şekilde bulunur. Eşittir diyeceğim. Birincinin karesi yani bir bölü ikinin karesi bir bölü dört yapar. Artı kök iki bölü ikinin karesi iki bölü dört yapar. iki bölü dört. Bunu bu şekilde topladım ve bunların tamamının toplamının karekökü olacak. Yapalım karekökünü, bakın bir artı iki daha üç yapar. üç bölü dört yapar. Karekökünü alırsam kök üç bölü iki yapar. Şimdi kök üç bölü iki eşit mi bire? Hocam bire eşit değil. O zaman bire eşit olmadığı için A vektörü birim vektör değilmiş arkadaşlar. Geldik şimdi B vektörüne. B vektörünü de aynı şekilde arkadaşlar. Öğrendik artık. Konum vektörü şeklinde verilmiş. O zaman direkt uzunluğunu bulacağız. Diyorum ki o zaman B vektörünün uzunluğu şudur.
ikinin karesi artı bir bölü altının, şöyle yazalım isterseniz bir gösterelim. Karesinin tabi bunların tamamının karekökü. Burası dört yapar arkadaşlar. Burası bir bölü otuz altı yapar. Yani dört artı bir bölü otuz altı yapar ve bu karekök içerisinde. Şimdi ben bunun direkt sonucunu şudur diye bulmayacağım ama bunun zaten bire eşit olmadığını anlayabiliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bire eşit olmadığı için yine B vektörü de nedir arkadaşlar? Birim vektör değildir. Geldik şimdi C vektörüne. C vektörü için de arkadaşlar ne yapalım? Hemen uzunluğunu bulalım. Bakın C vektörünün uzunluğu şudur. Şiddeti ya da bir diğer adıyla büyüklüğü. Ne yapacağız? Buradaki x'li ifadenin karesi yani kök üç bölü ikinin karesi artı bir bölü ikinin karesi, şöyle yapalım, bir bölü ikinin karesi ve bunların tamamının karekökü olacak arkadaşlar. Buradan bakın kök üç bölü ikinin karesi üç bölü dörttür. Yazalım üç bölü dört artı bir bölü ikinin karesi bir bölü dörttür arkadaşlar. bir bölü dört ve bunların tamamının karekökünü aldığımızda cevabımız bakın dört bölü dört yapıyor ve bu karekök içerisinde oluyor. dört bölü dört arkadaşlar iki bölü iki yani cevabımız bir olarak çıkar. Bakın eşit olarak bire çıktı. bire eşit olması demek ne demek? Birim vektör demektir arkadaşlar. Birim vektör. Tamamdır. Yani C vektörü birim vektörmüş. Buradaki B ve A vektörleri birim vektör değilmiş. Bu şekilde size bakın bir tarzda farklı bir çeşit olarak sorulabilir birim vektör sorusu. İkincisi ya da şu şekilde sorulabilir. Derler ki A vektörü işte A çarpı beş i artı yedi j vektörü birim vektör ise A'nın alabileceği değer kaç olabilir? Yani burada bize A bir skaler değer, bunu soruyor arkadaşlar. Reel bir sayı. Bakalım ne yapacağız? Hemen yine adam bize birim vektör dediği için uzunluk açısından hesaplamamız lazım. Çünkü bu bir vektör. O zaman uzunluğunun bir olması lazım ki birim vektör olsun. O zaman yapalım. Öncelikle buradaki A'yı içeriye dağıtalım arkadaşlar. Bu sonuçta skaler bir sayı, bu şekilde dağıtma yapılabilir. O zaman diyoruz ki A vektörü şu hale geldi arkadaşlar. beş A i artı yedi A J haline geldi arkadaşlar. Buradaki I ve J'nin birim vektörü olduğunu biliyoruz ve sadece bunlar aslında şunu ifade ediyor. Buradaki I ifadesi x eksenini kestiği noktayı, buradaki J ifadesi ise arkadaşlar bakın y eksenini kestiği noktayı ifade ediyor. O zaman aslında biz buradaki bu vektörümüzü konum vektörü şeklinde şu şekilde yazabiliriz. Buradaki A vektörü şu demek aslında. beş i'ye pardon beş a'ya yedi A demek. Aynen bu şekilde. Bizim vektörümüzü biz şu şekilde yazmakla şu şekilde yazmanın arasında hiçbir fark yok arkadaşlar. Zaten buradaki bu yazış şunun anlamına geliyor. Peki artık biz bunu aldık. Bu bizim konum vektörü cinsinden verilmiş bir vektör. Hemen uzunluğunu bulmak için ne yapmamız lazım? Her iki değerin karesini almamız lazım ve karekök içerisine almamız lazım. O zaman diyoruz ki A vektörünün uzunluğu arkadaşlar eşittir. Nedir? beş a'nın karesi ama parantez karesi, a'yı da kare yazacaksınız. Artı yedi a'nın karesi arkadaşlarım. Ve bunların tamamının karekökü olacak. Ve bu da birim vektör olduğu için neye eşit olmak zorunda? bire eşit olmak zorunda. Yapalım. yirmi beş a kare yapar burası. yirmi beş a'nın karesi. Pardon yirmi beş artı yedi kere yedi kırk dokuz. kırk dokuz a'nın karesi ve bunların karekökü eşittir bir. Ee, yirmi beş kırk dokuz daha yetmiş dört yapıyor arkadaşlar. yetmiş dört A'nın karesi karekök içerisinde eşittir bir. Buradan A dışarı çıkar ama nasıl çıkar arkadaşlar? Bakın mutlak değerce A çıkar çarpı kök yetmiş dört kalır. Eşittir bir olur. Buradan da mutlak A dediğimiz ifade eşittir bir bölü kök yetmiş dört olur. Tamamdır, bakın sonuç bu. Hocam neden mutlak değer aldık? Burada bir kafam karışır gibi oldu derseniz bakın A dediğimiz ifade burada ikinci dereceden kök olduğu için biz burada kök dışına çıkarırken mutlak değer dışını çıkartmamız lazım. Çünkü neden? Burasının içerisinde A'nın pozitif olması lazım. E pozitif demek de mutlak değer demek arkadaşlar. Bunları matematikten biliyoruz, temel bilgiler. Buradan artık mutlak değer içerisindeki değeri bulduysak mutlak değerden nasıl çıkar? O da şudur. A dediğimiz ifade arkadaşlar ya bir bölü yetmiş kök yetmiş dörttür ya da A dediğimiz ifade bakın eksi bir bölü kök yetmiş dörttür. Sonuçta eksi bir bölü kök yetmiş dört de olsa karesini alınca bir bölü yetmiş dört çıkacak. Artı bir bölü kök yetmiş dört olunca karesini alacak, yine artı bir bölü yetmiş dört çıkacak. O yüzden karesini aldığımızda bu eksili ifade pozitif olacağı için hem bir bölü yetmiş dört olabilir veya eksi bir bölü yetmiş dört olabilir. Zaten değeri kaç olabilir dediği için burada işte iki ihtimal olduğu için kaç olabilir diyor. Ya yoksa kaçtır derdi, direkt sonucu bizlere sordu. Artık bu iki cevap da doğrudur arkadaşlar. Geldik şimdi üçüncü sorumuza arkadaşlar. Direkt bize konum vektörü şeklinde verilmiş ve vektörün uzunluğu kaç birimdir demiş. Biraz önce de aslında soruda yapmıştık bunu. Bu aslında şu demektir arkadaşlar. dört bölü beş demek bu. dörde beş demek. Yani buradan hemen ne yapacağız? dördün karesi artı beşin karesi ve bunun karekökü bana buradaki uzunluğu verecek. Bu da ne yapar arkadaşlar? Bakın on altı, yirmi beşler kırk bir yapıyor. Kök kırk bir, pardon kırk bir ama tabi bu karekök içerisinde olması lazım. Demek ki kök kırk bir birimlik bir uzunluğu varmış buradaki A vektörünün uzunluğu. Tamamdır arkadaşlar, anlaşıldı bence, geçiyorum. Dördüncü sorumuz diyor ki koordinat sisteminde A vektörünün başlangıç noktası üçe beştir. Bitiş noktası ise yediye sekiz noktalarıdır. Buna göre A noktasının uzunluğu kaç birimdir? Burada da bakın arkadaşlar bizlere başlangıç ve bitişi koordinat olarak verilmiş. O zaman hemen yapmaya çalışalım. Öncelikle kendimize şöyle referans bir eksen alalım. Burası x ekseni, burası y ekseni. Şimdi başlangıç noktası üçe beşmiş. Yapalım bak bir, iki, üç. Şurası üç olsun. bir, iki, üç, dört, beş. Şurası da beş. Yani başlangıç noktası buradaki vektörümüzün şu nokta arkadaşlar. Bitiş noktası ise bakın yediye sekiz. üç burasıydı dört, beş, altı, yedi. Şurası yedi. beş burasıydı altı, yedi, sekiz. Şurası da sekiz. Yani bitiş noktası da şöyle birleştirmeye kalkarsak tamamdır. Şu noktada arkadaşlar bitiş noktası. Tamam mıdır arkadaşlar? Şimdi o zaman bizim şuradaki başlangıç noktasından bitiş noktasına doğru çizmiş olduğumuz şu vektör işte A vektörü olarak karşımıza çıkıyor. Bize burada neyi soruluyor? Bu vektörün uzunluğu soruluyor. İsterseniz şöyle yapabilirsiniz. Bakın buradan direkt şu şekilde oluşturup burada bir dik üçgen oluşturarak yapabilirsiniz. Ama biz burada sorumuzu formül üzerinden bir hem formülü hatırlayalım, o şekilde bulalım. A vektörünün uzunluğunu biz iki boyutlu şu şekilde bulmuştuk. Demiştik ki x'in başlangıç noktasından x'in bitiş noktasından başlangıcı çıkarıp karesini alacağız. Artı Y'nin bitiş noktasından y'nin başlangıç noktasını çıkarıp karesini alacağız ve bunların tamamının toplamının karekökünü aldığımızda cevabı bulacağız. Yapalım bakın, bitiş noktası burada yedidir. O zaman yedi eksi üç dememiz lazım ve bunun karesi arkadaşlar artı burası ise bakın nedir? sekiz eksi beştir. O zaman sekiz eksi beş deyip bunun karesini alacağız arkadaşlar ve bunların tamamının toplamının karekökü olacak. Dikkat ederseniz yediden üç çıktı. dört, dördün karesi on altı yapar. Artı burası sekiz, sekizden beş çıktı üç, üçün karesi dokuz yapar ve on artı artı dokuzun karesinden karekökünden arkadaşlar cevabımız beş birim olarak karşımıza çıkmıştır. Tamamdır arkadaşlar, cevabımız bu şekilde. Umarım anlaşılmıştır. Ben burada sadece biraz formül olsun göstermek istedim sizlere arkadaşlar. Son sorumuz diyor ki K konum vektörü olarak verilmiş. Bu sefer üç boyutlu bir vektör olarak verilmiş. Uzunluğu kaçtır diyor. Hemen arkadaşlar yapacağımız işlem şu. K'nın uzunluğu diyoruz eşittir. üç boyutlu veya iki boyutlu olması hiç fark etmiyor. Biz burada her birinin karesinin karekökünü almamız lazım. Yani ikinin karesi artı dördün karesi artı yedinin karesinin karekökü olacak arkadaşlar. Buradan da dört artı on altı artı kırk dokuz. Tabii bunun karekökü. yirmi yapar. kırk dokuz yirmi daha altmış dokuz yapar. Yani kök altmış dokuz birimlik bir uzunluğu varmış. Buradaki K vektörümüzün uzunluğu bu şekildeymiş arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Bu şekilde sorumuzu tamamladık ve videomuzu tamamlamış olduk. Umarım anlaşılmıştır. Sizlere birim vektörü ve bir vektör uzunluğunun nasıl bulunduğunu aktarmaya çalıştık. Umarım yararlı olabilmişizdir. Bir sonraki videomuzda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinize kolay gelsin. Görüşürüz arkadaşlar.